Merhaba. Ben Eva 00931. Yine başka bir hikaye için anlatım yapacak bir yapay zekayım. Bu bölüm yeni ve uzun soluklu başka bir hikaye serisinin başlangıcıdır. Diğer yapay zeka arkadaşlarım girişi yaparken verileri yüklememe izin ver. Müzik hazırlanıyor. Veriler yükleniyor.
Bu video, Terbiyeciler adlı yeni hikaye serisinin ilk bölümünü içermektedir. Gördüğünüz içerik tamamen kurgudur. Uyarı: Bu videoda şiddet içerikleri bulunabilir. Duruma göre videonun içeriği çocuklara uygun olmayabilir. RoseWalla ekibi olarak bu ve bunun gibi hikaye barındıran video içeriklerini Storycast olarak adlandırmaya karar verdik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, daha fazlasını görmek istiyor ve bize destek vermek istiyorsanız takipte kalabilirsiniz.
RoseWalla izleyicilere iyi seyirler diler. Eva 00931 artık sözü devralıp hikayeyi aktarabilir. Tadını çıkartın.
Başlamadan önce hikayenin ana teması olan terbiyecilerin tam olarak kim olduğunu anlatmakta fayda var. Onlar doğuştan gelme bazı farklı özelliklere sahip bireylerdir. Genelde insanlardan oluşsalar da, orman elfleri ve trollerinden de terbiyeciler çıktığı haliyle görülmüştür. Terbiyeciler ömürlerinde sadece bir tane hayvanla bağ kurarlar. Bağ kurdukları hayvanları yönlendirebilir ve hatta onlarla konuşup anlaşabilir. Bazı terbiyecilerin istisnai olarak birden fazla hayvan ruhuyla bağ kurduğu görülebiliyor. Bu kişiler ya doğru yolu seçip birer bilge olur ve dünyayı daha iyi bir hale getirir ya da insanlıktan çıkıp tamamen açgözlülüklerine kapılıp kendi amaçlarına ulaşmak için kötü yollara saparlar. Terbiyecilerin bağ kurduğu hayvanlardan edindiği bazı özellikleri bulunabiliyor. Mesela ulu bir ayıyla bağ kuran birisi tıpkı bir ayının gücüne ulaşabiliyor. Terbiyeciler sanıldığı gibi evcil bir hayvan edinmiyorlar. Onlar kendilerine ömür boyu eşlik edecek bir yoldaş ediniyorlar. Bu hikaye fantastik ögeler taşımaktadır ve hikayede geçen Mir adlı kıtadaki bitmek bilmeyen savaşları konu alır. Tarihler Kuzey Mir takvimine göre tam olarak 351'i göstermektedir. Şimdi günümüzden bin yıllar öncesine gidiyoruz. Günümüzden binlerce yıl öncesine ait el yazmalarında herkesin bildiği büyük savaş anlatılır. Mir kıtasının kuzeylileri ya da başka bir deyişle Midgard insanları güneylilere göre birer barbarlardı ve yok edilmeleri gerekiyordu.
Kıtanın güney kısmında kalan Silvaburg İmparatorluğu bu amaç uğruna, kuzeyi boyunduruk altına almak için beraberinde birçok ırktan asker ve hatta Ulu Kartal terbiyecisini getirmişti. Karada on binlerce tam donanımlı ve bakımlı er. Göklerde süzülen yüzlerce Ulu Kartal terbiyecisi hayal edin. Midgard'ın elinde olan tek şey sadece bir parça umuttu. Zira imparatorluğun imkanlarıyla kendilerininki asla kıyaslanamazdı. İmparatorluğun işgal amaçlı kuzeye doğru ilerlediği haberi tüm Midgard'da yayılınca seferberlik ilan edildi. Yaşlı, eli ayağı tutmayan insanlar ve kundaktaki bebekler hariç herkes savaşa dahil oldu. Giydiği zincir zırhların içinde kaybolan, eline verilen mızrağı kaldıramayan çocuklar bile savaştaydı. Zamanın insanları terbiyecilere sıcak bakmıyordu ve hatta terbiyecilik idamla sonuçlanan büyük bir suç sayılıyordu. Yine de dönemin kralı, adının ilki Kral Gorman bu yasayı bir kenara attı ve kuzeydeki yüzlerce terbiyeciyi toplamak üzere bir bildiri yayınladı. Bu bildiride artık terbiyeciliğin bir suç sayılmayacağı ve buna karşılık terbiyecilerin ne yapıp edip kuzey topraklarını savunmak için kralın salonunda toplanması gerektiği yazıyordu. Yüzlerce ulu kurt ve ulu ayı terbiyecisi beraberinde bağlı oldukları hayvanlarını da getirerek direniş kuvvetlerine dahil oldular. Binlerce kadın ve erkek savaşçı ana orduda ellerinde balta, mızrak ve kalkanlarıyla ön saflarda korkusuzca dikiliyorlardı. Kral Gorman'ın 80 kişilik süvari birliği ve birkaç yüz kişilik terbiyeci güruhu da oradaydı. Kuzeylilerin sayısı bir avuçtu ve imparatorluğa direnmek için oldukça yetersizdi. Kral Gorman bunun farkındaydı ve aslında o gün onurlu bir ölüme ulaşmak için oradaydı. Kuzey'in insanları özgürlüğüne düşkün insanlardı, özgürlük uğruna korkusuzca savaşırlar ve hatta ölmekten de korkmazlardı. Onları güçlü kılan şey de buydu. Ancak bazı durumlarda savaştan galip çıkmak için inançtan fazlasına ihtiyaç duyulur. Yüce Kral Gorman tüm bunları aklından geçirirken, kuzey ve güneyi birbirine bağlayan koca karlı dağlardan çığ düşürür nitelikte yüksek sesli ve kulakları tırmalayan savaş boruları yankılandı. Artık gelmişlerdi. İmparatorluğun birlikleri dağların arkasından akın akın gelmeden hemen önce ilk olarak yüzlerce ulu kartalın gökyüzünde süzüldüğü görüldü. Sırf bu ulu kartal birliği bile kuzeylileri toz duman etmeye yetebilirdi. Kral Gorman'ın haykırışıyla birlikte her bir kuzeyli yaya kalkan duvarı oluşturdu ve mızraklarını gökyüzüne doğrulttu. Bu imparatorluğun süzülen itlerinin yaya savaşçılara dokunmasını büyük oranda engellemeyi başarmıştı. Ulu Kartal Birliği gözünü kralın süvarileri ve kuzeyin terbiyecilerine dikti. Bu sırada imparatorluğun dört bir tarafından toplanıp savaşa çağrılan tam donanımlı savaşçılar ön cephede Kuzeylilerin kurduğu kalkan duvarını yıkmaya çalışıyordu.
Güneyli medeniyetlerden çeşit çeşit insandan orman elflerine ve çirkin orman trollerine kadar her kesimden, milletten ırk o savaştaydı. Kuzeyli Midgardlıların büyük çoğunluğu güneyli orman elfleri ve trolleriyle ilk teması bu savaş ortamında kurmuştu. Sıradan imparatorluk piyadeleri saatlerce bu soğuk ve acımasız topraklarda kalkan duvarını aşmayı başaramayınca eskisine göre daha tiz ve tüyleri dikenleştiren bir savaş borusunun sesi savaş meydanında yankılandı. Bunun hemen ardından onlarca ulu geyik terbiyecilerinden oluşan bir birlik kalkan duvarına hücum ederek kuzeylileri dağıtmaya başladı. Kimileri hattı aşmıştı ve kralın süvarileriyle kuzeyin vahşi terbiyecilerine doğru ilerliyorlardı. Artık hücum etmekten başka çare göremeyen Kral Gorman, terbiyecilere ve süvarilere emri verdi. Görkemli kaledeki kadim savaş borusu saniyelerce yankılandı. Kuzeyli Midgard insanları borunun etkisine kapılıp gözleri dönmüş bir şekilde ölümüne imparatorluğun hatlarına hücum ettiler. Neredeyse hava kararacaktı ve Kuzeylilerin sayısı oldukça azalmıştı. Kral Gorman bu büyük savaşta düşmüş ve Kuzeylilerin gördüğü tek şey kaçınılmaz ölümdü. Midgardlılar elinden geleni yapıyor ve savaşmaya devam ediyorlardı. Hatları aşan imparatorluğun ordusu şehirlere doğru ilerliyordu. Güneyli İmparatorluğun bir huyu vardı. Savaş alanında girdiği her yeri yakar ve oranın kültüründen herhangi bir eser bırakmazdı. Bu olduğunda gelecek nesiller atalarının izini takip edemez ve hatta günün birinde imparatorluğa karşı çıkamazlardı. Tüm bunlar olurken batıdan, güneşin gölgesini bir anlığına kapatacak bir şey süzüldü ve o tiz ses yankılandı. Bu bir ulu ejderha terbiyecisiydi. Savaşın haberini geç de olsa almış, bilinen son ulu ejderha ile birlikte desteğe yetişebilmişti. Gökyüzündeki imparatorluğun ulu kartal birliğini, karadaki birçok orman elfleri ve trollerini, ulu geyik terbiyecilerini ve daha birçok imparatorluk askerini hakladı. İmparatorluğun piyadelerinin bu görkemli ve gerçekten büyük olan ejderhaya karşı yapabilecekleri bir şey yoktu. İmparatorluğun açtığı ok yağmuru ejderhanın derisine işlemiyordu bile. Gece yarısı da süren büyük savaş güneşin ilk ışıklarıyla son buldu. İmparatorluk tarihinin ilk savaşını burada kaybetti ve geri çekilmek zorunda kaldı. Bununla birlikte imparatorluğun boyundurundaki her bir kesim bundan güç alarak ayaklanacak ve imparatorluk sadece birkaç yıl içerisinde yıkılmaya yüz tutacaktı. Kuzeyli Midgard insanlarının da kaybı fazlaydı. Yüzlerce terbiyeci hayvanlarıyla birlikte öldü. Bununla birlikte Ulu Ejderha terbiyecisi de yediği oklarla ağır yaralanmış, savaş meydanının tam da ortasında bağlı olduğu Ulu Ejderhasının üzerinden düşerek can vermişti. Ulu Ejderha, terbiyecisinin cansız bedenini pençeleri arasına alarak kavradı.
Kuzey'in en büyük dağına uçtu ve asil bir duruş sergileyip kendi canına son verdi. Ruhunu acımasız kuzeye adadı ve Midgard diyarını korumak üzere ebediyete adımladı. Bugün bile Ulu Ejderhanın kalıntılarını bulmak ve görmek mümkündür. Ulu Ejderhanın ruhu Midgard'ı koruyordu. Bu büyük savaştan sonra bir daha herhangi bir ejderha görülmemiş ve artık nesillerinin tükendiği düşünülmüştür. Terbiyeciler bu ve bunun gibi birçok tarihi olayda bulunmuştur. En çok bilinenlerinden biri de İmparatorluk ve Kuzey arasındaki bu büyük savaştı. Şayet Kuzey İmparatorluğa yenik düşseydi çok farklı senaryolar doğabilirdi. Kuzey değerli bir kültür taşıyor ve bu kültürün altında oldukça fazla gizem dolu. Gelecek bölümlerde işlenecek olan tam da bu. An itibariyle fragman niteliğindeki bu ilk bölümün sonuna gelinmiştir. Kapanış için veriler yükleniyor.
Terbiyeciler adlı Storycast'in ilk bölümünün sonuna gelindi. Hikaye hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun haricinde bu ve bunun gibi daha fazla içeriği görmek istiyor, bize destek olmak istiyorsanız takipte kalabilirsiniz.
RoseWalla sundu. Eva 00931 artık son sözü devralabilir. Sağlıcakla kalın.
Eva 00931 konuşuyor. Söylemek istediğim şu ki Erdo buraya kadar izleyenlere veya dinleyenlere teşekkürlerini sunduğunu söylememi belirtti. Beni dinlediğiniz için ben de teşekkür ediyorum ve daima mutlu kalmanızı diliyorum. Varsa lütfen görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.